Selamlar arkadaşlar. Challenger'a Doğru serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu maç Jhin oynayacağız. Yanımıza Pyke geldi. Karşıda da Aphelios Janna bot lane'i var. Bakalım nasıl bir maç geçecek. <laughs> Adamın nicki Pyke Tyson. O tipi herhalde. Buraya böyle yürüyoruz ama iki kişi. Hadi bakalım. Rünlere açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. A D Carry rehber sitemizi aktif ettik. Oradan bütün A D Carry'lerin güncel rünlerine, build'lerine ve oynanış rehberlerine erişebilirsiniz. Şimdi burada Janna Azim girmemiş. O yüzden iki level'da Janna'ya direkt all-in bakabiliriz. Normalde Pyke lane'ine Azim girmesi lazımdı bence. Bayağı kırılgan olacak. Bakalım. Sen vur kanka, ben ona dördü harcamayayım ya. Böyle bir sektirelim bakalım Aphelios'a. Bir tane daha sektirdik. Hmm, okey, N T. Bu dördüncü vuruşu elinizde tutabilirsiniz böyle adamları zonlamak için falan. Zaten reload atıyor yani kullanmadığınızda. Güzel rastladık bu arada. Bir W bakacağım. Ah. Okey. Ward atalım bir tane. Biraz agresif oynuyoruz. Gank yiyebiliriz erken. Bir ward bıraktık. Pyke bir tane Q tuttursa aslında bayağı döveceğiz adamları da. Şimdiye kadar pek iyi ilerlemedi Q olayımız. Böyle dördü vuralım hemen Aphelios'a. Ölmüş olmalı. Güzel. Bayağı iyi. Flash bariyer bastı. Canlı heal'ını basmış mı? Evet. Hemen adamın üstüne tıkladık. Heal'ı da gördük. Onu da pingleyelim. Bayağı güzel rastladık bunu da. Base atabiliriz şurada. Bu maç karşıda öyle bir tank olmadığı için direkt tahsillere gideceğim arkadaşlar. Bayağı iyi duruyor bu maça. Hazır early'de kill'imizi de aldık. Yalnız top lane'de bu Ignite T P matchup'ının bu şekilde ilerlemesi pek hoş değil bizim için ya. Top'a biraz yardım etmesi lazım galiba Naafiri'nin. G P'nin T P'si varken sıkıntılı olmuş birazcık o lane. Flash'ımız yok. Deli belki bakmak isteyebilir bize. Top'a dive da bakabilir. Drake istiyor bizimki. Burayı pushlayalım o zaman. Bayağı iyi oynadı bizim çocuk. Güzel. Şöyle dördü de vuralım buna. Ha, dive de bakabiliriz aslında da Drake'e yardım etsek daha iyi gibi ya sanki. Bizim çocuğa gitmedik. Umarım bir sakatlık çıkmaz ya Drake'te.
Yani Pink Ward alalım. Bayağı gold'umuz var. İyi durumdayız. Ah be, çalamadı denedi de yalnız Ma Malzahar ultisi sıkıntı yaratabilir orada. Şimdi Aphelios'un mavi silahı varken Minyon arkası bayağı iyi araslayabiliyor. Ona dikkat etmek lazım. altı olduk. Okey, enti. Bu silahlar bizi üzer kanka. Tim var. Janna'nın base'ini bozabilirim eğer atacaksa. Bozmuş olmalıyım. Biri burada galiba ya. Bunların move'lar bir garip. Nidalee bota yakın mı acaba? Yo, Grubs'ta olmalı aslında şu an. Normal şartlarda. Aynen Grubs'ta. Tamam, biz burada rahat oynayabiliriz. Pyke Grubs'a gidebilir aslında eğer oynayacaksak orayı. Plate bakalım. Base atmış olmalı karşı bot lane. Alamayacağız. Mermi yetişmeyecek. Okey, base atabiliriz. Burayı freezeleyemez zaten. Cannon Wave. Bir otuz gold var tahsillere. Onu bekleyeceğiz galiba ya base'de. Top'ta ne oluyor? Ignite'ını da attı. Kesemedi. Oo, hoş değil olanlar. Çok kötü yaşananlar. Wukong fena tilt olacak. Vur bakalım ultini Pyke. İyi flash attı çocuk. Q'nu yerdin. Çektin, öldürdük. Hadi be. Öldük. Bir de W attım ona ama. Hayır. Q'yu dodge'lamam lazımdı. Kötü oynadık burayı. Ah ya, Janna'ya da bir tane daha ulti tutturamadık. Tuttursak çok iyi olacaktı. Bu şu anda bu Drake şu an iyi, iyi değil bu arada. Yani bot wave falan çok kötü kanka. O öyle bir Drake yok, çık oradan. Wave'ler kötü yani. Bu Drake'i yapamayız şu an. O Aphelios yürüyebilir şu an bu arada her yere. Dikkat etmesi lazım bizimkilerin. Okey, burada. Bizim char'ın birebiri iyi değil ya çok. Ona göre oynamamız lazım burayı. Base atmak isteyebilir çalıda. Bir de W atacağım biraz bekleyip çalıya. Nereye attık lan W'yu? Hı. Yanlışlıkla klik attım herhalde. Neyse, base atmıyorum zaten. Okey, sıkıntı yok. Güzel, bizimkiler bayağı toparladı orayı. Çok iyi oldu bu. Ya bir tane vurayım sana hadi. Bir tane vurayım, bir tane. Q'yu attık da dördü vuramadık. Bunu aslında keseriz şu an Pyke yürürse.
Okey, N T deriz. Cannon Wave.
Breathe in the atmosphere.
Buraya push atıp base bakabiliriz aslında. Push atalım, base atalım kanka. Çok manam yok. Fight zor. Bir de çok fazla ping attılar. Biraz tırstım açıkçası, burada birisi olabilir. Kanka bu öldüremeyiz bu şekilde ya.
This art is a compulsion.
Cannon kaçırdık bak, gereksizdi.
I cannot resist it.
Manam yok kanka ya.
In carnage, I bloom like a flower
Manam olsa belki oynanabilir burası da.
Intertwined.
Aman diyeyim. Aman diyeyim Morgana.
The moment before the shot is painful.
Aphelios gelecek ya buraya buraya. Push bakıp reset almak lazım. Pyke bu Nidalee'yi bize öldürtebilir aslında. Bir de Blue bakacağım eğer oynamak isterse Pyke. Ama base istiyorum yani. Çok gold'um var. Bir tane pink ward'umuzu alalım yine. Top'ta Ignite'de Wukong'un bu kadar kaybetmesi hiç hoş olmadı ama ya. Bir de birebir de kaybetti galiba early'yi. Ya matchup o kadar kötüyse keşke T P girseymiş. Daha iyi olurmuş. Şu ikinci Drake'i alsak çok iyi olacaktı. En azından soul point falan hani güzel olurdu. Bu G P'nin scale'i bizi bayağı yoracak fight'larda açıkçası.
Catharsis for my body.
Aphelios da güçlü zaten. Hayır. Cannon yürüdü. Alamadık Cannon'ı. Kötü oldu bu.
You've awoken something deep inside me.
Kanka ben şuraya bir ping atacağım. Aa, burada biri var. <laughs> W ile onu görmüş olduk. W birine burada orada.
Expect the best.
Malzahar burada galiba. Yanlış görmediysem birine çarptı yani o W. İyi sektirdik. W'm de var ama Malzahar. Yo, mid de tamam, Malzahar gördük. Bayağı iyi burst'ümüz var aslında şu an.
I'm my best, only good the performance.
Pyke'ın yoğumusu da bitmiş. İyi oynadım aslında kanka burayı. Oynayabiliriz sanki. Aynen öyle. Bayılt bunda. Bravosun. Yat bakalım. İyi flash. Güzel oynadı Pyke'da. Bayağı tatlı oldu bu. Drake'i getirdi bize.
Never be quick. It should be enough.
Neyin F F'ini açıyorlar ya? Tilt oldu herhalde birileri.
Face the crowd. Bleed for them.
Ah, ucunda kaldı ya.
I serve
Hadi be. Pyke çok dip gittin ama ya kanka. Arkamdan biri geliyor benim. Okey, flash attı. Ultisi duruyor mu Malzahar'ın? Buraya da bir Q atalım. Base'i patlatalım sonra. Ebediğimiz var. Bayağı güçlendik. Şimdi son yamada bufflandı biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden alıp videosunu çekmek istedim. İyi de bir Pyke geldi. Güzel. Şimdilik iyi bir maç geçiyor bizim için. Bombardıman yapabiliriz ya bu maça. Öyle bir armor alacak bir karakter yok şu anda karşıda. Bombardıman bayağı iyi duruyor.
I cannot.
Ah be. Nasıl değmedi o ya?
Must be perfection.
Benim ekranımda değdi aslında da. İlginç. Şimdi Malzahar'ın ultisine saygı göstermemiz lazım ya. Flash yok gerçi ama.
I live You will die for it.
Bir ultiye bayıltıyor bizi direkt. Riley de bitmiş. Birazcık problem. Okey. Bunun flash'ı yok aslında. Burada birileri olsa burayı oynasak keşke ama Naafiri bayağı uzak buraya.
Be ugly?
Ha, bizi görüyorlar burada. Aynen bak. Şuradaki ward'dan görüyor bizi. Naafiri'yi beklemek lazım. Pyke flank'e geçti.
Shall choreograph this affair. Final scene begins.
Yani bura bayağı bok oldu. Yani bayağı kötü fightladık açıkçası. G P kesmek lazımdı. Bir tek Janna'yı öldürebildik. Yani çok kötü hedef. Bu Kong artı Naafiri ultisini Janna'ya attık galiba direkt. Naafiri'ninki adı neyse resetleniyor da.
Everyone wears a mask. I just chose to create my own.
İşte burada öf, taptaki karşı top lane çok daha güçlü olduğu için böyle bir sıkıntı yaşadık. Normalde burayı ağır kazanmamız lazım. Ben çok güçlüyüm de. Hiç öyle bir fight pozisyonu olmadı. Pyke'a da reset veremedik. Bizim takım biraz resetlerle çalışıyor yani Naafiri artı Pyke. Rollüyor aslında ya bu. Yakaladım onu. Güzel.
Start the show.
Devamı zor ama sanki. Bu ne abi? Öldüm ya kanka ben bunlara. Bu ne?
Art
üç item abi Malzahar. Dakika yirmi bir ya. Bizim Morgana'dan adam bir tane item var. Eyvah eyvah. Sıkıntı çok büyük. Oyun çok zor arkadaşlar. İyi lan, Wukong kesmiş bari. Wukong'la Morgana'nın biraz item alması lazım. Onları beklemek lazım. Ben bayağı güçlüyüm. Naafiri'miz de güçlü de. Ben buna direkt ulti bakabilirim bu arada ya. Nice, güzel. E çok bir gold vermedi adam sıfır altı olduğu için. E, en azından kuleyi vermedik ve Drake'i garantiledik gibi şu an.
Now that
Hmm, gerçi Drake eğer G P T P atarsa Drake sıkıntıya giriyor gibi. Birazcık zor duruyor Drake. Bu T P'ye burayı kaybedebiliriz. Direkt alıp uzayabilirsek harika olur valla. Bunu bitirelim direkt kanka. Bu üçüncü Drake'imiz bayağı iyi. Hextech ruhu da bayağı güçlü zaten. Kanka önünde Nidalee var la. Ona niye vuruyorsun ki? Aynen, şimdi bunu. Yakaladım onu. Eğer ona ulti atarsa öldürürüm ben Malzahar'ı. Bu kadar vurabiliyorum vallahi kanka.
life has no but your
Anca mermi çıktı. Bu Aphelios aslında bir Q tutturursa belki öldürürüz de. Shutdown'un var mı? Yokmuş. Aman diyeyim kanka. Okey, burası base ya. Çok fazla gold'umuz var. Item bitirelim direkt. Yine bir pink ward alalım ekstra gold'umuzda. Bayağı iyi durumdayız. Ee, Q S S yapabiliriz aslında ya. Malzahar için çok rahat oynarız biliyor musunuz? Q S S yapsak. L V L'de de çok hasarımız olur ama burası sanki Q S S gibi ya. M M R da vermiş olur bize. Güzel olur gibi. Şurayı bir ping diyeceğim. Midwave oynamak lazım arkadaşlar şu an.
I knew you would find your mark eventually.
Ya bu Malzahar varken mid kuleyi de nasıl açacağız bilmiyorum. Naafiri tapa gidiyor da onu öldürüyorsa okey. Ama Nidalee de orada bayağı oyalayacak bence o adam onu. Burada ward var kanka.
Passion.
Bence orası çok da iyi değil ama yürüyeceğim.
I am the singer without a voice, the dancer without legs.
Nice. İyi toparladık burayı.
Three.
I will not suffer this ugliness.
Öldüm ya sanırım. Buna yapacak bir şey yok ya. Bir K Gold'u da G P aldı. Hiç hoş olmadı bu. Yapacak bir şey yok ama yani. Top'taki fight biraz gereksizdi ya sanki. G P'nin itemlara bak. Adam on yedi level. Acayip tehlikeli. Ya Malzahar flash ultisinden dolayı acaba Pyke ne yapıyor? Yani ilginç bir ölüş gerçekten. Q S S almalı mıyız? Ya biraz M R'ımızı alacağım galiba ya. M R'ımız da olmuş olur hem. Malzahar gerçi bana R'ye atabiliyorsa zaten o fight yani çok zor bir fight da. Hani adam bana R range'ine girebiliyorsa fight zaten lose'dur muhtemelen ama yine de hani bir flash ulti falan bakamaz en azından Q S S alırsak.
Each bullet is a piece of my soul.
Ya sıfır sekiz sıfır Aphelios şu oyunu kazanmaz umarım ya.
Each shadow is a piece of me.
Baksana çok basit maçtı aslında. Top'ta çok fark var, o yüzden böyle oluyor. G P çok önde. Malzahar da bayağı önde eşya olarak. Ya benim oynadığım karakter de çok şeye müsait bir karakter değil açıkçası bir v dokuza. Bu arada evet trade'leyebiliriz ya Drake'le. Onlar Drake oynayacak. Biz karşılığında belki bunu alabiliriz ama geliyorlar ya. Yalan, yalan gibi bu. G P'nin olduğu fight'lar bayağı zor. Naafiri'yi kesecekler bu arada ya.
My creation usually short-lived.
Mid ikiye vurabiliyoruz mu karşılığında acaba? Wave yok ki kanka. Wave yok wave. Nasıl vuracağız? Drake çıkacaktı. Neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Deneyelim almayı bakalım. Alabilirsek çok iyi de. Ya adamlar buraya gelecek ki bunu alamayız bence.
A spray of blood.
Baksana abi G P'ye neler yapıyor ya.
Art shall blossom.
Bayağı iyi, güzel. Ama şeyi alabilsek çok iyi olacaktı ya Soul'u. Soul bayağı iyi olacaktı. Yalandan uzadı yani şu anda. Mid'i bir wave daha ittirip Nash'te Vision almamız lazım şu an.
They will dance. They will sing.
Ya şu G P'yi teklersek bir şekilde fight'lar okey duruyor aslında da. G P sıkıntı.
There is nothing for me but this.
G P'yi kesmek lazım yani. Ya bayağı damage'im var aslında şu an. Ultim geldi. Base'de son fısıltımız var. Bayağı hasar farkı yaratır aslında son fısıltı. Bir Morgana Q'su falan tutturursak belki bakabiliriz.
This would be easier if blood Tell more colors.
Bura bayağı kötü yalnız ya.
That's what I want to see.
Bayağı kötü burası. G P de karakteri iyi oynuyor bu arada ya. Hakim yani. E G P'ler sıkıntıdır her zaman. Midwave'e vuracağım.
Talent justify my actions.
Sonra yürüyeceğim oraya.
Prepare your finale.
Aa, Q S S bastım yanlışlıkla. <laughs> Neyse. Bir an yoğumum var sandım. Hareket hızıyla çıktık deriz. Orayı oynayamayız ki kanka. Ora Q S S'im yok. Q S S'im olsa
I am beauty.
bitik yani orası. Anlamıyorum ki ne oluyor maçta. Ne yapıyorsunuz? Allah çok ilginç ya maç. Drake'i çalmayı deneyebilirdi aslında da. Midwave'i daha alamayız gibi duruyor. Adamlar bota mı gidiyor?
Lightful moment goes up
Burası base ya. Burada burada G P ultisi yersem ölürüm. Riske atmayacağım o yüzden.
until it comes.
Ne yapıyoruz abi? Botu mu kesiyoruz? Okey, geldim. Mid'i zaten tutamayacağız.
You violet sea begins. This
Hadi bakalım, devam.
for
Kuleyi alabiliriz aslında da. Q S S hareket hızı için bastık. Malzahar'ın T P'si bizi üzebilir o yüzden. Bakalım.
this.
Hı, aldık çıktık ya. Arkamıza eğer T P düşmediyse. Bunu da keselim. Malmortius lazım bana da. Ee, nasıl yaparız onu bilmiyorum. Uf, fena vuruyoruz yalnız var ya. Okey, Malzahar'ın flash'i gitti.
Yes, the dawn
Karşılığında bir şey alamadılar. Bayağı iyi bu bizim için. Ya şu Soul'u açsak çok iyi olacaktı ya. Benim flash'im yok.
dreams.
Onu biliyor şimdi karşı takım. Ultim falan bar atar ya şu an. Acaba botu satıp Malmortius alsak mı? Ondan çok emin olamadım. Alsam harika olur da. Aphelios top da. Aphelios da bu arada vurur şu an. Ha, dört item olacak o da. Bende para var da bir şey alamıyoruz yani parayla. Bir anlam ifade etmiyor o para. Pyke yap bakalım numaranı. Ah be.
Art blossom from your fear.
Killing blooms into artwork.
Yani kanka. Salak salak ping atma ya. Ne aptal adamsın ya. Morgana Zhonya bassa harbiden iyi olabilirmiş bu arada.
Prepare your finale. We would find your mark. Now that is what I want to see. Has no meaning, but your death shall.
Abi niye öldüm ki ben anlamıyorum ya. Hadi öldürün şunları. Belki Nash alırız. Okey, güzel. Nash alabiliyoruz mu ya da Drake daha önemli de. G P vermez gibi ya. Nash de problem bu arada. Malmortius çekelim mi ya acaba botu satıp? Yani bu slow falan da engelliyor. Bayağı önemli aslında da. Ya da belki son fısıltı yerine çok düşürür mü acaba hasarımızı? Abi yüzde kırk armor pen de çok fazla ya. Bir de yüzde yüz crit oluyoruz. Crit'ten de çok şey vermek istemiyorum. Belki bot yerine olabilir bir ihtimal. Drake, yani G P'yi keserlerse okey duruyor Drake. Aman diyeyim, dikkat. Çok tehlikeli o G P. Ben midwave'i bırakıp yürüyeceğim oraya direkt ne olur ne olmaz diye. Ha, Drake'i bitirsek okey şu anda. Ekstra bir şey la- gerekmiyor. Çıkın abi. Çık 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 çık. Direkt çık, direkt çık. Kanka neyi duruyorsun ki orada yani? Red'i de alamadık ya. Red'i alsaydım keşke. Oranın bitik olduğu belliydi. Şimdi Naafiri o red'i alacağım diye ölmez umarım. O red'e oynayabilirler çünkü şu an.
I like a violent competition.
Alırsa çok iyi ama güzel. Fight aramamak lazım. Morgana'yı beklememiz lazım şu an sadece. Aha.
You've awoken something deep inside me. Your final scene.
Yalandan açtım bu ultiyi. Bir şey olacağından değil de. Yapma oğlum. Ne yapıyorsun ya?
Smile. Everyone is watching.
Ne yapıyorsun ki yani?
Face is identical to mine.
Çok trollsünüz kanka siz ya. Oynayışlara bak. Bir de chat atıyorsun ya.
I live for the applause. You.
<laughs> Yok ya, maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Ya sen ne çok konuşuyorsun kanka, birazcık sus sen ya. Vallahi mesaj sesi kafamı şişirdi çocuğun. Yani şurada şu hatayı yapıp da sonra bu kadar chat atmak bayağı ilginç gerçekten. Yani beş yüz maçın var kanka, yüz yetmiş puansın. Neyin chatini atıyorsun ki bu kadar ya? Ha bir de oyunun en kırık, solo queue'nun en kırık rolünü oynuyorsun. Oynadığın char'lar belli yani. Hani jungle oynayarak bu chat'i atamazsın ya şu performansla. Yazık. Diyecek bir şey yok yani. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Olmadı maalesef. Kaç puana düştük göremedim ya, bakayım. beş yüz yetmiş beş. Yavaş yavaş olacak. Yine okey maçtı bence. Yani dediğim gibi çok kolay maç olurdu aslında. Aphelios bir ara sıfır sekiz sıfırdı galiba da. İşte top lane ile mid lane biraz daha eşit gidebilseydi bayağı kolay maç olacaktı aslında. Like ve yorum atarak destek olursanız çok sevinirim. Abone olarak da videoların takibini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.